Duracak.
Zeybek.
İlk adımımız solla başlıyor.
Ne yaptın kız, çekiyor zannettim, çekmedi. Yeniden mi başlattın? Aa, telefonumuz çalıyor birimizin. Ay. Gel kız otur. Beklemedeyiz çünkü dış çekime gitti gelin. Sünnette gelin oluyor anne. Baba da damat oluyor. Fatoş Hanım'ın gelini, damat, oğlu.
Merhabalar.
Ha.
Ee, var mıymış?
Torunu sünnet oldu.
Evet.
Tam şey yaparsın. Beğenmezsen boya gelir çıkartırsın.
Gezdirdiler, dolaştırdılar malum.
Zaman ne kadar çabuk geçiyor.
Çıkartırsın
Ya.
Dünkü çocuk sünnetine oldu. Şimdi de düğünü yapılıyor işte, sünnet düğünü. Dış çekime gittiler. Hazırlandılar. Dış çekimden sonra işte düğüne gidecekler. Biz de bekliyoruz onları.
Bizi alacaklar arabayla. Biz de salona geçeceğiz. Kurtuluş'taymış salon. Ben Kasımpaşa zannettim.
He.
Ha, Kurtuluş'taymış. Güzel.
Kurtuluş'ta.
Star düğün salonu.
Alo.
Evet.
Çıkıp çıkıp gelemezsiniz çünkü bu videoyu yarın atacağım.
Ses gelmiyor. Ben balkondan konuşuyorum seninle.
Evet.
<laughs> Düğün bitmiş oluyor o zaman.
He?
Aynen aynen. Düğün bitmiş oluyor o zaman. Ama güzel geçti ilk günün şeyi.
Üstündekilerle gidecek o.
Çok güzel geçti ya.
E, hamam çıkışı güzeldi yani.
Güzel ne demek? Ya güzel ne demek? Mükemmel. İlk defa, ilk defa ben roman düğünü gördüm.
Eğlendin mi? Evet.
Bir yakından görüyordum tabii ki bizim oralarda.
Evet.
Ama uzaktan seyrediyordum, izliyordum merak ettiğim zamanlar. Burada hamamdan atlı alıyorlar.
Evet.
Göreceksiniz, videosunu çektim zaten, anlatmaya gerek yok. Yaşamak lazım.
Sürpriz.
<laughs>
<laughs> Sürpriz olacak.
Zaten ben bunu anlatırken siz seyretmiş olacaksınız.
Evet. Aynen.
Vallahi ama bir yorgunluk havadan herhalde. Biz bir şey yapmadık. Biz yedik, içtik, oturduk. Herkes yemek hazırladı. Çok e, gelinin bütün sülalesi burada olduğu için
Evet.
gelinin anne evindeydik zaten iki gün. Orada yemeklerle karşılandık.
Evet.
Çaylar orada, kahveler orada.
Evet.
Per, pervane oldular derler ya.
Evet.
Karpuzlar onlar bunlar,
Kolay gelsin.
Evet.
gelene gidene.
Midye mi o?
Evet.
Midye mi?
Bir koyun kesmişler tabii.
Aha.
Evet.
<laughs> Bu ne diyor be? E şey, e, evet demeyeceksin, yarışmayı kaybetti.
<laughs> Kalk.
Evet ve hayır demeyeceksin.
Zor değil mi?
Emme bu basma tulumbası gibi kafayı da
Zor değil mi?
Kafada sallamayacaksın.
sallamayacaksın. Ne yapacağım peki?
He.
Arası açılmıyor ya, zor değil mi?
He, evet, evet, evet. Olmamış diyor.
Aa, gerçekten mi?
Öyle değil mi? Ona da evet desene.
Evet.
<laughs> Ya.
Evet.
Beğenmedim. <laughs>
Doğrudur.
Bunu da kaybettik burada.
O da başladı böyle cart curt yaparım demeye, burayı kaptı.
Bakın. E yani ben e, doksan, seksen yediden doksan dokuza kadar bu semtte yaşadım.
İyi yaşasan da kapamıyorsun, kapamıyorsun.
Buralarda yaşadık. Ya tabii ki kapamıyorsun.
Kesinlikle ben çünkü kapamadım.
E, karakterini asla değiştiremezsin. İnsanın kendine has bir karakteri var.
O karakter herhalde
Okumayla da olmayan bir karakter o karakter. İnsanın kendine verdiği bir öz karakterdir yani o.
yani
Onu değiştiremezsin yani onun dışına çıkamıyorsun.
yok, onu mümkün değil, mümkün değil.
Ha, esprisini yapıyorsun, şakasını yapıyorsun, gırgırını yapıyorsun.
O olur.
Ama maalesef ki e, öz karakterini kaybedemiyorsun.
Siz beni bir görseydiniz bu bana nasıl bağırıyor aşağıdan yukarıya. Biz e, kuaför indik ikimiz tarif üstüne.
Ay hiç sormayın, kaybettim zannettim bunu ben ya.
Benim bir işim var dedim, sen burada bekle geliyorum. O da dürüm yaptırıyor. Çünkü bugün hazır yiyoruz dışarıdan. Çünkü telaş olmayacak.
Evet.
Akşama gelince yemekler hazırlandı, eve döndüğümüz zaman yemek var ama. Sen dedim dürümcüde bekle. Bu da çıkmış beni aramaya. Telefonumu da şarjda unutmuşum.
Yanında telefon da yok dedim, eyvah kadını kaybettim. Sen çık eve gel.
<laughs> Ben de seni...
Ben yana döne onu arayayım sağda solda.
He.
Sen de tut çık eve gel.
He.
Ya bu yapılacak şey mi?
Ne dedi bana?
Ayıp denen bir şey var.
Ne dedi bana? Camdan, balkondan bakıyor.
Allah seni kahretmeye dedim.
Yo.
Parçalayacağım seni, yukarı geleyim dedim.
Bir de el hareketleriyle bir görsen var. Eyvah dedim Fatoş'un.
Yırtacağım senin bir taraflarını dedim.
<coughs> Baktım Fatoş dedim uçmuş. İki dakika dedim bozulmuş. <laughs>
Ee, heh. Adamı dedim yırtarım. Ama nasıl arıyorum? Deli dana gibi bir aşağı koşuyorum, bir yukarı koşuyorum. Ta benzinin oraya gittim.
Benim kaybolacağımı tahmin ettin mi?
Ya bir ihtimal verdim.
İki sokak geçerim.
Şey, e, evin yerini bilmiyor olabilirsin diye hesapladım.
Üçüncü sokak. He.
Ya belki caddede tekrar karşılaşırım diye aynı yerden geldim tekrar.
Ben de dürümcüye gittim. Beyefendi dedim.
Sen dürümcüye ben seni bir yerde görmüş gibi hissettim. Peşinden gelseydin belki yetişirdim.
Ha.
Geçtin çünkü. Geçtiğini hissettim. Orada ben birilerine sorarken e, geçi bir geçiş oldu yani.
Allah iyiliğini versin. Sen de demek ki sıcak seni çarpmış.
Evet, çarptı beni sıcak.
Dedim ki
Dedim acaba gittim o tarafa, kaldım o tarafta. Bir iki adama da sordum, uzun saçlı, sarı saçlı, mavi elbiseli bir kadın geçti mi buradan diye.
hadi be.
Vallahi hiç dikkat etmedik dediler.
Yemin et.
Sen hiç dikkat et.
Ha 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 ha.
Ama beni sorsaydın emin ol ki
<laughs>
evet buradan böyle bir bayan geçti derlerdi.
Derlerdi, derlerdi, derlerdi.
Karizma, karizma, karizma.
Ay ne derlerdi acaba? <laughs>
Derler, derler, yapmasan da yaptı derler.
Çok asil soydan geliyoruz. <laughs>
Yani işte böyle ee, yapmasa da yaptı derler.
Ya o ne demek oldu şimdi kaç?
<laughs> Yazıyor orada. Bana bak.
<laughs> Anlatıyor, yok yavrum daha beş dakika olmadı.
He.
He.
Kıza şeyi soruyor, dakikayı soruyor. Böyle mi soruluyor dakika yavrum?
Evet. Saate bak demek
Sıfır altı.
Yani bu arada bakan da Fatoş'un erkek kardeşinin eşi.
yani. Evet gitmiştik. Oradan da e, evet.
Hatırlarsınız.
Oradan da video çekmiştik. Atmıştık. Hatta kardeşim devlet memuru olduğu için beni çekmeyin.
Saz çalan çocuğu çaldıramadık o akşam.
Şey e, ne dedi? Beni dedi çekmeyin dedi. Ben dedi devlet memuruyum, yakışık almaz.
Oo,
Bak sen.
Gören olur.
biz dedik senin devlet memurluğuna.
Gören olur. Yani şimdi ben şunu anlamıyorum. Hani böyle diyorlar ya, aa beni çekme gören olur. Görünce ne oluyor? Yanlış bir şey mi var ortada?
Vallahi ben görüne görüne hiçbir şey olmadım.
Olmadın mı? Ha kahretsin, ben de
Olmadım.
Daha bir yerlere
Yine evde kaldım.
bir şey olmadım.
gidemedim.
Gene ben de evde kaldım. Bana da bir şey olmadı.
Ya yine kaldık olduğumuz yerde.
Ya. Bu kadar çekinmenin bir anlamı yok yani. Sonuçta video yani, aile kanalı yani, ne bileyim.
Aile kanalı.
Yanlış düşünülecek bir şey. Gelincim gel sen de otur buraya yanımıza.
Şundan
E, pijamalarım var diye oturmuyor.
Bir şey olmaz.
Yoksa çekindiğinden değil.
Ha, bir şey olmaz.
baksana şimdi.
Bir şey olmaz, gel.
Yok kız ayıp olur. Ben de böyle görünmesin.
Ev hali, gel gel.
<laughs> Güzel görüneyim diyor.
Gel annem gel.
Sevim saçımı maçımı yaptı öyle görünüyor. <laughs> Siz öyle süslü süslü ben aradım.
<laughs> Kaynamayayım diyorsun.
Tamam, kaynatmıyorum seni şimdilik o zaman.
Beni öldürmeyin şimdi orada.
<laughs>
Klasımı sarsmayın diyorsun yani.
Tabii canım ben de şıkır şıkır olayım orada.
E Şükrü'de de gel o zaman, git şuradan şöyle.
Tabii Fatoş'u salonda da göstereceğim bu arada.
Şıkırdamam için saçlarımı yapmam lazım.
Ciddi olamazsın.
Çünkü gelini elbise almış, salon elbisesi.
Evet, gelinim elbise aldı, salon elbisesi. Artı gelinim benim için tekrardan gelinlik giyiyor. Bu da çok mutluluk verici bir şey.
Niye göremedi? Ah gözde. Evet, şey yapıyor, havalara giriyor şimdi bence.
<laughs> Evet, havalara girmeye.
Havalara girdi.
Hangi gelin ikinci bir kez gelinlik giyer annesi için? Kayınvalidesi için yani.
Bilmiyorum, benimkini ilk gördüğüm için bir şey şimdi e, sıralayamayacağım, tartışamayacağım.
Tamam sus Sevim, sus. Tamam sus Sevim.
He.
Sus, konuşma daha fazla. Konuştukça yerin dibine batacaksın yoksa.
Ben zaten battım yerin dibine.
Ee, çıkartayım ben seni yerin dibine.
Ay!
Ay!
<laughs> Ay!
Havan batsın. Nerenin havasını atıyorsun sen?
Ya çok sıcak, yoksa ben dalgalı yaptıracaktım saçımı.
He.
Bir fön çektirdim açıkçası.
Evet.
Hava o kadar nemli ki iki dakikada bozuluyor.
Aynen. Ne yaptığım belli olmuyor yani size.
Sen bile toka taktın bozulmasın diye şu tarafına.
Evet, şuraya toka taktım yani.
Şimdi salona giderken tokayı çıkaracak.
Yok ya, çıkartmam da.
Ne yaparsa nem mahvediyor. Yok çıkar.
E, terliyorum hayatım.
Aç bakayım o tokayı.
Niye açtırıyorsun şimdi?
Bence böyle daha güzel duruyor sanki.
Bırak böyle daha güzel duruyor. Ne var ki?
Vallahi daha şık. Öbür türlü kabarık duruyor.
Kabarık olacak zaten elbisesinin üstünde.
Ama şimdi şura toplu. Bura buradan böyle kalkıyor. Bir acayip duruyor.
Gelin.
Tamam ben bir şey diyeyim.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam, büyüklerin işine karışılmaz.
Sabahtan beri geline de çatıyorum.
Evet, çektirmediği şey kalmadı kıza ya. Yok onu yap, sen ne biçim gelinsin.
Aa,
Bak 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 dilde pabuç gibi falan filan. Ay gelinimi mahvetti.
aa, ama Sultan söyledi.
Bir daha, bir daha ben gelinimi senin eline teslim eder miyim acaba?
Arada bir et ama.
Edeyim mi?
Ben şuradan atayım kendimi aşağı.
Arada bir et. He, bak Sultan'a şikayet
<laughs>
Aman kızım atma, sonra Ali beni yırtar.
ederim sizi. <laughs> Sultan'a şikayet ederim seni.
Ha işte buyur. Tehditlere başladı yine.
Ben gidince diyeyim ki Sultan, Sultan bunlar beni aradı.
Bir daha beni bunların yanına bırakıp bir yere gitme Sultan.
Bunlar beni arada yediler. <laughs> Sıkıştırdılar.
Bir daha beni, bir daha beni bir yere bırakıp gitme. Yoksa bunlar yer adamı.
Yumurtayı rafadan istedik, yapamadı.
Hiç.
Ha, taş gibi kaya gibi yumurta
Eyvallah
Ya haklı
getirdi.
ya.
değil miyim?
Haklısınız vallahi ya.
Evet hakikaten.
Bak ona destekliyor gelmiş. <laughs>
Kendi yaptığını da.
Ya.
Başka ne istemiştik yapamadı diye diyelim. Demeyelim mi? Uyduralım mı?
Ya ne bileyim işte şey gibi ne bileyim böyle böyle.
Dağınık koymuş şeyleri.
Daha her şeyi dağınık koymuş böyle.
Ee, kahvaltıyı.
Kahvaltılıklar darmadağın.
Böyle serpmiş sanki, serpme.
Serpmiş serpme yapmış böyle. Biz öyle serpme sevmiyoruz ki.
Ha biz
Biz tek tabakta zeytini, peyniri, yumurtayı tek araya koy.
hepsini
Oldu bitti yani.
karıştır.
Karıştır, çatalla ye. Yok e, çatalla yenir mi ya?
Bir çatal bir kaşıkla.
Elle. Elle, elle.
<laughs>
Elle yiyeceksin. Domatese uzatacaksın elini.
Arada bir parmaklarını da yalayacağım.
Böyle.
Şimdi <laughs>
Tatlı olmuş. Bu arada parmaklarım tükürük oldu. Ben silmeden duramam.
çok kibardır kendisi. <laughs> Şimdi başlar.
Ay ay. Biraz sonra yıkarım, tamam mı hatunlar?
Ay gerçekten e, şaka maka bir yana da bu sünnet o kadar ağır bir şey ki.
Şimdi gelmeyeyim. Ha, evet, evet çok...
İlk defa bu kadar ağırlığını görüyorum. Sünnet çocuğunun üç, üç dört kıyafet.
Yani çocuk ilk hamam çıkışında padişahım sen çok yaşa oldu. Kıyafet o biçim, atın üstüne oturuşu o biçim yani ne bileyim.
Ama hamama giderken hayır birini kaçırdı. Hamama giderken de pijamalar takım.
Ha, evet, evet.
Leylak rengi. Onun ayakkabıları o şekil götürüldü hamama. O takımla.
Evet, hamam çıkışı da mor renkte e, pelerinli geniş padişahın e, padişahın pelerini gibi tıpkı.
He. Baba da aynı değişik olacak. Oldu.
<laughs> Bu arada çok şey oldu.
<laughs> E, ikinci değiştirdiler üstünü. Tıraş elbisesi giydirildi.
Tıraş elbisesi giydirildi.
Orada tıraş oldu.
Mor, evet hepsi mordu.
Ay hem para olarak çok yüksek gerçekten maliyeti.
Aynen, maddi bir maliyeti yüksek yani.
Şimdi bugün bir posta dış çekim için giyindi gitti. Gelin he,
Sünnetlerini giydi gitti. Ondan sonra çıkartacak başka bir şey giyecek. Ondan sonra çıkartacak başka bir şey giyecek. Anne gelinlik girecek.
salonda yani üç tane,
İki tane de abiye çeşidi giyecek.
üç dört tane, üç tane normal elbise bir de gelinlik.
Ee, üç, üç tane falan herhalde. Evet. Evet.
Baba da değişecek yine.
Aynen.
Baba iki tane. Anneyle oğul üç tane. Anne oğul bir takım giyecekler.
Üçer tane.
Baba oğlu anne üç bir takım giyecekler. İki. Ee, bir tane de gelinlik giyecek e, Sultan. Üç. Yani <coughs> bayağı değişik bir şey.
Çok değişik ya.
İlginç bir şey olacak yani.
Yani ben görüyordum bizim orada kulaksızda böyle dışarıda yapıyorlardı bu şekilde.
Hı hı.
Demek ki onlar bir de salona mı gidiyorlardı ertesi gün?
Demek ki.
Biz kapıda görüyorduk böyle eğlenceyi.
Demek ki. He.
Öyle yemek yediklerini falan görüyorduk.
Ya bizim burada da ben de zamanında görüyordum ama bu derecede olduğunu bilmiyordum yani.
Atı matı mesela atla hamamdan çıkış.
Yok ben hiç atları görmedim. Yürüterek götürdüler hep. Ama bu ilk.
Ha, tamam e, benim de yeğenim sünnet oldu. Araba tuttuk.
Hı.
Çocuk arabası böyle gezdiriyorsun ya, çocukları atıyorsun o arabaya balonlarla.
Evet.
Tur attırıyorsun.
Hı hı.
Öyle oldu bizimki. Yemekli yine oldu kapıda. Kur'anlı yaptılar onlar.
Evet.
Ha, düğünlü de yaparsın o şekilde yine. Kur'an'ını evde okutursun.
Aynen. Gülşen onu giymeyi düşünmüyorsun değil mi?
Düşünüyor bence.
Model bakıyorum. Modeli nasıl yapmışlar.
Hı.
Gülşen de elbisesini ayarlamaya çalışıyor.
Ben şimdi bir kere de giyip yok.
Bluz mu?
Bir kere de giyip çıkartılacak bir şey yapmak istiyorum.
He.
Ayrı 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 istemiyorum.
He.
Ne bu?
Onu giyecek. He. He tamam.
Bunu ben de
Ha şey o anladım. Tamam. Namaz, namaz.
Tel çekecek saçına. Yani namaz kılacak.
işte bunu acaba işte elbiseye bütün yapabilir miyim onu düşünüyorum.
Şimdi konuyu siz anlamadınız, özür dilerim. Anlatamam bu tarafı da.
Evet.
Takıldı gözümüz.
Evet.
Bir kıyafet modeline bakarız o kadar.
He tamam. Ben ondan alacağım bir parça, bütün giyiyorsun.
Ne diyorlar ona?
İnternette var.
Ben de gördüm onu. Modelini ben kendim işte yapmak istedim.
Ee, çok güzel. Onu kesmek istiyorsun.
Evet.
Ama çok da ucuz be. yüz liraydı o zaman, şimdi iki yüz olsun.
Evet çok ucuzdu o zaman.
He.
üç dört tane renk bir arada satıyorlardı bir ara.
He, evet çok güzel. Çiftine veriyorlardı.
Evet. Yani bir kere de taşı götür.
He.
Hepsini birden hurra.
Ay, altıda da salonda oluruz.
Evet.
Çok da kalabalık olacak diyorlar, bakalım.
Aynen.
Karnımız tok.
Karnımız tok.
Valla yatıncaya kadar da
Kesenize bereket. Allah razı olsun.
Acıkmayız. Afiyet bal şeker olsun.
İkinizden de.
cümleden cümleden canlarım benim.
Dünden beri.
Benim, benim canım ne istiyordu biliyor musun aslında?
Ne yapalım? Ne istedim?
İşte kay, beni kaybetmeseydi. Beni kaybetti.
Hı.
Ayranla sodaydı benim niyetim. O ne yapıyor biliyor musun? İçtikçe içesim geliyor.
Evet. Evet.
Bununla mı?
Kesmiyor.
Bununla.
Tabii canım, ben onu almam işte. O istedi diye sesimi çıkarmadım.
Ha.
Kendi gönlüm de yoktu gitmeye. Yoruldum ya.
Hı. E, beni de yordun. Ne kadar stres yaptın.
Ya sana ben bekle demedim mi?
Bekle dedin de ben şimdi dedim bu dedim gitti, kaybolur gelmedi.
Biliyorum telefonum yok dedim hatta sana. Bekle telefonum yok dedim.
Evet. Ya gelemezse ya bulamazsa tedirginliğine girdim.
Ya altı üstü şu arka sokakta karakol var.
Hmm. Oraya giderim diyorsun.
<laughs> Kayboldum çocuklar gibi oraya gidecekmişim, kayboldum diyeceğim. Diyecek hanımefendi nasıl kayboldun, nereden geliyor? Ben doğma büyüme buralıyım da.
Gene de kaybettim. <laughs> İlginç bir şey olur.
Ay, tabii gerçekten fırçayı yedim ama. Neredeydin sen?
Hmm.
Nereye gittin? Bir de sokağa girmeden bir baktım düğürün senin.
He.
Kuaföre gidiyor. Dedim hangi sokak? Hemen dedi gir dedi. Şimdi ben şöyle karıştırdım.
He.
O taraf mı bu taraf mı?
Çınaraltı şey var, kafesi var orada.
He.
Oradan girdi mi buraya geliyor direkt.
Evet onu yaptım.
Hı. Pazarın tam girişinde.
Onların sokağına girmedim.
Ha.
Yukarıya doğru girdim.
Ha. İyi bulmuşsun gene yani.
Yedi oldu. Yok yok.
Daha çok da arattırabilirdim beni.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu anda giderim ben.
Gelirsin gibi.
He. Artık çünkü oturduğumuz dünkü beklediğimiz yeri hatırlıyor musun?
He, oraya hatırladım.
Biz evin karşısındaymışız da girmemişiz.
yirmi dakika bekliyoruz bir de.
Biz yine bekleyecektik. Kimse gelmeyecekti bizi almaya.
He, evet.
Çünkü herkesin bir telaşı vardı.
Dedim şu alt sokaktan girelim de deyince çocuk nasıl koştu geldi ama bana Müjde.
He. Tanıdılar.
Müjde nasıl koştu geldi ninem diye.
Bir de ee, babaannem ne diyor çocuklar?
Üstüme atladı ya. Evet.
Ninem diyorlar.
Düğmesi açık değil ki onun.
Açık ya.
Değil.
Açtım da ya yani açılmıyor.
Hani ışık yanmıyor.
Off on işte yanmıyor.
Bekleyeceksin bayağı. Çabuk sığmıyor ona.
Heh, şimdi üstüne uzun basınca oluyormuş.
He.
He.
Şimdi sonuna kadar açtım.
Arkadaşlar, şimdi biz evdeki kızımıza
Tamam.
Siz devam edin.
Fön çekeceğiz.
kuaföre gelmedi, tutturdu. Kızı gitti, kendi gitmedi.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Aynen. Onun saçını da ben halledeceğim artık.
Artık yolar mı görümce ya arkadaş.
Ay yok, ben ona hiç görümcelik yaptığımı hatırlamıyorum bugüne kadar.
Yok canım.
Ama bundan sonra görümcelik görürsünüz artık.
Ee, yok. Yok. Ha. Bu cadıdan görebilirsiniz.
Aa, bundan sonra görürsünüz artık.
Siz görümceyi görün.
Görümcelik yapmıyorum diye.
Zaten görüyordum bir tane.
He.
Bir tane de buradan gör.
Ah benim kara baktım ya.
<laughs> Ağlamaya başladı.
Ben
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Düğünü çekeceğim komple. Desteklerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere.
Yok.
Ne? Öbür güne
Ee, yani. İşte bu kadar oldu yani.
ne kadar bekliyordun?
Biraz daha bekliyordum ben yani, ne bileyim.
E, anlat o zaman bir şey biraz daha doğal gerçeği anlat.
çekin çekin, ben bu yanları yapana kadar siz çekin.
He, o zaten
Onu diyecektim de duyum şey yapamadınız.
He. Kapattım artık, çekemeyiz.
Olmaz mı?
Yok.
Bolca salonda çekeriz. Artık yapacak bir şey yok.
salonda çekeceğim de çok çekemiyorum.
Salonda olur.
E, telif hakkı geliyor e, müzikli.
Ay, aslında düğün şeylerinde öyle telif hakkı olmaması gerekiyor. Sonuçta düğün yani.
O ne oluyor ya?
Yok yok e,
Sesini, sesini kapatabiliyor musun?
Evet ben onu bir duydum. Senden duydum herhalde gene.
kapattı. E, telif hakkı geliyor.
Ne o?
Ne demek yani o?
Şimdi senin e, müziğin orada Orhan diyelim. Onun telif hakkı var. Orhan'ın müziği o. Sen onu kullanamazsın.
Nasıl ya?
Çalarak videonda kullanamazsın.
Hmm.
Anladın mı?
Allah Allah. Ne saçma.
Ambulans sesi, bazı sesler telif hakkına giriyor.
Ambulans sesi ne alaka ya?
Ben de bilmiyorum, o da telif hakkına giriyor.
Öyle şey mi olur ya?
Yasak, yasak. Orada çok gelmeyecek. Hani hafif geldi mi es geçiyor YouTube.
He.
Ama çok aşırı gelirse
He. Sen onu isteyerek çekmiyorsun ki, o an oradan geçiyor.
e, herhalde isteyerek niye çekeyim ben ambulans sesini?
Yani, yani.
Hastane mi çekiyorum?
Yani yoldasın mesela.
Yani ay ne güzel esti oradan.
Değil mi?
Gerçekten yandım, yandım, yandım. Kıyafetlerimizi giyelim yavaş yavaş.
Diyorsunuz.
Hazırlanalım.
Hmm.
Biraz da makyaj
Sen makyaj da mı yapacaksın şimdi?
yapmayayım ya.
Bu sıcakta makyajda ne işin var ya?
Ruj, ruj sürmek isterseniz.
Ruj mu süreceksin?
Ben.
Ruj dediğim yani kalem var.
İyi de zaten saçın yetiyor sana.
Yok, hiç çekilmiyor.
Bir de makyajın ne anlamı var yani?
Gerek yok, boş ver.
Bence de gerek yok yani, boş ver.
Gerek yok bir tane.
Saçı zaten şeyi teni,
Bir de elimizden kaparlar maparlar, seninle mi uğraşacağım?
Nerede o günler?
teni, teni şey ya, temiz ya, çok güzel duruyor.
Şaka gibisin ya.
Yine evde kaldım bu sene de.
Yazık oldu ya.
Bana mı yazık oldu?
Ha.
Ay ne kadar çok ses var, biz alışmışız.
Sakinliğe alışmışız değil mi?
Ay benim mahallemde sesli bir tın yok, tın yok bak.
Bizim sokakta böyle ses geldiği zaman bağırıyoruz.
Tüm mahalle.
Cıvıltıya bak.
Ay. <laughs>
<laughs> Yaşayamayız biz böyle.
Sabaha kadar insanlar ayaklarda. Sıcaktan herhalde her evden bir ses.
Evet.
Gürültü bak. <laughs>
Oh, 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 aman da aman.
Biz yapamayız buralarda.
Beni çektin mi?